Neden? Çünkü ben Ebu Hanife'yi soyum ona dayandığı için değil, dinim ondan geçtiği için seviyorum. Dinim ona dayanmıyor ama. Dinim Resulullah'a dayanıyor çünkü. Ben Ömer'in de kulu değilim. Ömer'le benim ilişkim yol güzergahında namazı öğrenirken, tahareti öğrenirken ondan yakıt almam gerektiği kadardır. Ömer'den bir şey öğrenmeden öbür tarafa gidemiyor. Yol yetmiyor. Peygambere kadar ulaşamıyorsun. Ara istasyonlara uğraman gerekiyor. Ömer'le ilişkim o benim. Ömer'e gidene kadar da Ebu Hanife'ye uğramam gerekiyor. Ondan bir şey öğrenmeyince bu sefer öbür tarafa gidemiyorum. Biz Ebu Hanife'leri, bu ümmete din öğreten bu büyük insanları neden seviyoruz? Neden sevmek zorundayız? Çünkü derli, toplu, hazır din hazırlayıp bize getirmişler. Hazır din onun elinde. Önüne oturduğun zaman taharetten cenazeyi gömmeye kadar, siyasetten ziraate kadar, ticaretten uluslararası ilişkilere kadar, ne lazımsa sana la ilahe illallah diyen biri olarak Ebu Hanife'nin sınıfında bunlar var. Ebu Hanife bunları öğretmiş. Ben onda hazır öğretilen bu bilgiyi bırakıp nereye gidebilirim ki? Filan sahabiye gitsem, filan sahabiden uluslararası ilişkiler konusunda bir satır öğrenemem. Ebu Zer'in ayağını yalasam, Ebu Zer'in kanındaki bütün hücreler bana taşınsa, öğreneceğim şeyler nihayetinde dinin %2'si bile değildir. Ama Ebu Hanife'nin önüne diz çöken, Muhammed bin İdris'in önüne diz çöken, Resulullah'a inen vahyi bütün ayrıntılarıyla alır. Ama Ebu Hanifeler, Muhammed bin İdrisler sadece aktarma araçlarıdırlar. Bu nedenle bir hakikate daha parmak basacağız. Hak mezhep dörttür diye 4 yaşından beri bize öğretirler. Bu cümle keşke dört hak mezhep şu ana gelmiştir şeklinde söylenseydi. Daha doğru ifade olurdu. Sanki dördün dışında o zaman 5, 6 vardı. 7, 8, 20, 30 vardı o zamanlar. Onlar batıldı gibi bir hissiyat çıkıyor. Öyle değil. Dört hak mezhep bugüne kadar gelmiştir denseydi çok daha doğru bir ifade olur. Gene öyle. Bu şu demektir aklen. Dört tane ise doğru olan, hak olan, birinde bulunmak diğer üçünü batıl hale getirmez.
Binaenaleyh Anadolu'daki bir Müslüman Mekke-i Mükerreme'ye gittiğinde dördüncü hak diye 4 yaşından beri dediği Hanbeli bir imamın arkasında namaz kılarken kalkıp namazı yeniden iade ederse, ne yapıyorsun hacı efendi? Sen böyle bir nafile kılmazdın. Namazı iade ettim. Niye iade ettin? Bunlar Hanbeli. Hanbeli'nin arkasında olmaz bizim namazımız. Vay Protestan herif! Sen Hristiyanlık filmlerini izleye izleye bu mezhepten çok etkilenmişsin. 4 yaşından beri 4 mezhepten söz ediyorsun. Ne oldu şimdi? O da İstanbul'a geldiğinde Sultanahmet'te namaz kılarken, bu Hanefi'nin arkasında mı namaz kılacaktık ya Rab ne günlere kaldık dese, hoşuna mı gider? Vahdet dini bu mudur? Dördünün de hak olması bu anlama mı geliyor? Politik bir cümle miydi yoksa bu dört hak? Dört hakkı sen siyaseten mi söylemiştin? Uygulamaya gelince bir, masaya gelince dört hak oluyor. Bu çelişki Ebu Hanife'ye ait değildir. Çünkü Ebu Hanife benim mezhebime bağlı olanlar diye kimlik kartı basmamıştır hiçbir zaman. Mezhep kelimesini sonrakiler kullandılar. Bu bir zorunluluktu, hala zorunluluktur.